Selamlar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle ekranda gördüğüm videolar yerine bu videoyu tıkladığın için sana çok teşekkür ederim. Peki bu videoda ne yapacağız? Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Bed Wars oynayacağız. Ama sadece demir ve demirle alabileceğimiz eşyaları kullanabiliriz. Bence gayet en eğlenceli ve enteresan bir video olacak. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ilk partta karşınızdayım. Şimdi hızlı bir şekilde demirlerimi toplayıp direkt yan komşumu elemek istiyorum. Çünkü gelişmeleri benim için daha kötü. Ee, ayrıca yükseğe yol yapamıyorum. Çünkü su bildiğiniz gibi altın alınıyor. O yüzden hemen şöyle hızlı yolumu yaparak yana gitmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bu video yüz artı like gelirse diğerki videolar daha hızlı bir şekilde gelecek. O yüzden like atmayı unutmayın. Ee, bu arada adam yükseliyordur bize büyük ihtimal. O zaman biz de şöyle yükselelim. Bu arada suyum yok dediğim gibi. O yüzden bu kötü benim için açıkçası. Baya kötü. Adamın suyu var ama biz o suyu kullanamıyoruz maalesef. Daha doğrusu biz su kullanamıyoruz. Kardeş seni şöyle bir atabilirsem mükemmel. Buradan yedi bloğum kaldı açıkçası. Şuraya atlamak istiyorum. Şurada tutunursam güzel, çok az fall damage yedik. Şimdi seni kesebilir miyim? Seni kesebilir miyim? Biraz lagım var sanırsam. Evet, biraz lagım var galiba. Güzel güzel, hemen yatağı kırıp biraz yükselmek istiyorum. Ki canım azıcık yenilensin. Ki adam geldi. Şimdi hemen buradan bir zincir zırh almak istiyorum açıkçası. En azından biraz daha güvenliğimiz olsun. Bu arada mouse sesini azalttım. Umarım gelmiyordur. Ee, gelmemesi çok iyi çünkü bazen benim sesim vesaire bastırabiliyor. Ben de bunu çok istemiyorum açıkçası. Şöyle geldik. Adam orada. Şöyle sana bir yükselelim bu arkadaşlar. Büyük ihtimalle ortaya gidip ortayı toplayacaktır. Bu arada mavi bize geliyorsa bu sarının ona gitmesi çok güzel. Direkt kırar. Ve galiba mavi buralarda bir yerde değil. Kırdı, gayet iyi, gayet iyi. Evet, mavi bize geliyor. Mavi oradan bir düşürsem. Umarım tepemde değildir ki tepemde. Olmaz mı?
Nasıl düşmüyor ya? Düşmüyor. Nasıl ya? Ben nasıl düşüyorum?
Cidden şans da bizden yana değil. Adam düşmedi. Gördüğünüz gibi. Neyse, kestik ve iki kişi kaldı. Sizce olabilir mi? Alabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Ya bence şöyle söyleyeyim. Ee, sarı ölecek ama gelip mor bizi alacak. Çünkü moru hiç görmedim. Büyük ihtimalle acayip kasılmıştır o. Ben turuncudan mora gitmek istiyorum. Biraz taktiksel oynayacağım. Çünkü ne güç olarak dediğim gibi bu arada sarı da bizi kırdı. Bu arada arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde seksen beşi abone olmuyor ya da yüzde seksen sekizi abone olmuyor. Abone olursanız hızlıca gelişiriz ve daha büyük kitlelere, daha büyük çekilişlere, daha büyük hedeflere ulaşabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Şimdiden abone olan olmayan herkese teşekkür ederim. Bu arada adam Diaset büyük ihtimalle opsi bile olmuş olabilir. Opsi olduysa zaten yapacak bir şey yok. Bir açıp bakalım içerisi nasıl. Ki opsi değil galiba. Opsi değilse opsi olmadan önce. Bu arada çok opsi dedim ya.
Kime eşek diyorum lan? Keşke kırsaydım be sarı. Bir şansım olsaydı. Çünkü şu an çok zor. Mesela su olsa <sighs> cidden böyle kanser tiplerden nefret ediyorum ya. Beni hala fark etmedi galiba ki o yatakta açmak ayrı bir dert. Çünkü gördüğünüz üzere taş baltam var maalesef. Bu arada onu düşürebilirsem kırıp kazanabilirim. Ee, orada ne yapıyorsun kardeşim ya? Sıkıntılı. Bu arada kıl payı yırttık, gördünüz değil mi o geçen fireball'u? Ne yaptı o? Ha, görmezlik içmiş. Ki öldüm galiba. Hayır hayır, adamda acayip bir lag var. Hadi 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 hadi. Opsi ya. Opsi, ben ne yapacağım ki? Bu kırılmaz ki bu arada. Arkadaşlar deniyorum bakalım. Demir kazmayla kırılacak mı? Bu arada normal oynasam ben bu arkadaşımızı çok rahat alırım. Büyük ihtimalle öldürünce de beni bir hava vesaire bir şey yapacak. Ve kırılmıyor gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal yenildim. Ama ben bu partı atarım çünkü opsi kırılsa, yani bir diamond kazmamız olsa yani yüzde yüz kırıldı lan. Bir dakika bir dakika. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Bir dakika, biz şimdi kazanıyor muyuz? Biz şimdi kazanıyor muyuz? Şöyle hadi hadi. Ve arkadaşlar muhteşem bir win aldık. Demir kazmayla gittik. Ben bir şey demiyorum ya. O zaman ikinci partımıza geçelim. İlk partla sizlerle birlikteyim. Şimdi hızlı bir şekilde yan adaya gidip adamı kesip e, hızlı bir şekilde onu kırıp öldürmek istiyorum. Neden derseniz onun gelişmesi benim için çok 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 ama çok kötü bir haber. Bu arada umarım mouse sesi gelmiyordur, onu kısmaya çalıştım çünkü bazen sesimi bastırıyor vesaire bir durumlar olabiliyordu. Ayrıca space tuşuna da ben biraz fazla bastım ve space tuşundan acayip ses çıktığı için o cidden bayağı bastırıyordu. O yüzden onun sesini biraz kapattım. Yani anla, anlay Daha demin küçük bir aksaklık oldu ama olur öyle şeyler, olur olur. Siz hiç dert etmeyin. Yandaki adamı şimdi hızlı bir şekilde böyle tak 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 diye kafasına vuracağız. Siz sakin olun, sadece izleyin. Ee, o da bize doğru geliyor gibi. Şöyle hemen azıcık yukarı yükselmek istiyorum. Suyum da yok, o yüzden çok fazla da yükselmek istemiyorum. O yükseliyordur büyük ihtimal ki yükseliyor. İnşallah da düşündüğüm gibi olur. Hop, seni şöyle bir atalım. Set olmuşsun bu reis. Set olmuşsun, bize söylemiyorsun. Ayıp değil mi? Aynen kanka, ben de yedim onu. Aynen ben de yedim onu. Yedim. Yiyorum bak şu an.
Müthiş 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 müthiş. Şimdi hemen gidip kırmam lazım, kırmam lazım. Hadi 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 hadi. Orada biraz kendime şey yapmış olabilirim, engellemiş olabilirim ama yandaki arkadaşımız biraz cidden bir garip vuruyor. Ben de anlamadım. Herhalde bir on beş C P S falan alıyordur diye düşünüyorum. Bayağı abanıyor çünkü mouse herhalde. Ee, şimdi bu arkadaşımız nerede? Hemen şöyle. Şöyle konup şöyle inmek istiyorum. Burada yok. O zaman bir zincir zırh alalım. Ee, ama tabii ki de ne oldu? Yetmedi. O zaman şöyle bana blok ver. Bunları da kimse almasın diye sandığa atıyorum yani. Oo, bu arkadaşımız bizim maviye gitmiş. O zaman ben gidip şöyle maviyi kırayım. Aa, teamler. Teamler, teamler, teamler. O zaman ben bunları aşağı atmam mı? Atmam mı aşağı? Atarım. Tabii ki de atarım. Bu arada bunları da reportu çakacağım videodan sonra. Videodayım. Geoban. Bu arada arkadaşlar bunları hiç acımayın, üşenmeyin falan. Bunlar yoksa hep böyle devam edecek. Sonuçta baş-, bizim başımızı arayacak. Ve gördüğünüz gibi arkadaş korkudan oyundan çıktı. Bu arada başlık da çıktı yani. Sadece Demir'le Bed Wars oynamak. Bak ikili takım geldi. Uf, müthiş başlık yalnız. Tamam tamam ya, gayet güzel oldu. Başlık da çıktı. Hemen şöyle gidelim. Tam yetti. Bu arada ben niye geldim buraya diyorsanız başkaları almasın diye. Başka hiçbir amacım yok. Hızlı bir şekilde şöyle yolumu yapıp ortaya gitmek istiyorum. Umarım düşmem bu yolu yaparken. Bu arada gri ile turuncu kapışsa bizim için ne mükemmel olur ama be. Turuncu kardeşimiz burada, büyük ihtimalle ortaya yeni geldi. Ben de gidip şimdi turuncunun işini hemen bitirmek istiyorum. Opsi ya da set olmadan. Hemen şöyle onun peşinden gidersek çok güzel olacaktır. Ve orada boşluk varsa bile, yani boşluk yoksa bile cidden çok güzel tutunduk bence. E, ve opsi falan almış olabilir şimdi. Yok, set almış. O zaman yatağını kıralım ve öldürelim arkadaşımızı. Ki bu biraz bizim için zor olacak ama tahta kılıcı var. Güzel rekt attık, güzel rekt attık ve aşağıda attık. Müthiş oldu bu bizim için. Tek gri kaldı. Gri de kesersek bence gayet güzel bir win almış olacağız. Ki gri nerede? Gri orada değil mi? Tam gri ortaya da gelmemiş. Arkadaşlar bu bizim için çok kötü oldu. Hem adamdan üç yiyoruz hem de adam bayağı iyi vuruyor. Yani büyük ihtimalle o da benim gibi on C P S dokuz C P S civarı alıyordur. Ee, yani bu bizim için zor olacak. Hele yatağını da kaplamış zaten. Bilmiyorum nasıl yapacağız ama hadi bakalım bir şekilde yanmaya çalışacağım. Aynen kanka, sa- sadece sen görüyorsun orada olduğunu. Aynen. Aa, aa görünmezlik içmiş. Aa, ayıp lan. Yani dediğim gibi yapabilecek çok bir şey yok buna karşı. Hem yani çok zor yani on kez falan vurmamız lazım. Bayağı bir rekt atmamız lazım. Bu da bayağı zor yani, şöyle bayağı şu an mouse'un sesi gelebilir. Böyle bayağı abanmamız lazım şöyle on beş C P S'i çıkana kadar. O bize gidiyordur büyük ihtimal. Ben şöyle o adama gitmek istiyorum açıkçası. Başka kırması şansımız olmayacak çünkü. Kanka gel şöyle. Aynen ben gittim kanka. Azıcık önüne de baksam biraz keşke.
Şimdi buna ne yapabiliriz? Aslında öldürmemiz bizim için daha iyi mi oldu, daha kötü mü oldu? Bilemedim yani. Şöyle biraz şey yapalım. Şimdi tekrar yükselelim. Tekrar tekrar tekrar. Ee, ne yapıyorsun kanka? Bir yana çekilsin. İteceğim onu. Kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O nasıl bir vuruş be? Ya günahını almayayım almayayım diyorum ama ya çok fazla vuruyor ve yani önüne yol yaparken önüne bakmayan biri için fazla iyi vuruyor yani. Neyse kestik, şimdi hemen yatağını kırabilir miyim? Nice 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 nice. Tamam, bizim yatağımız var. Bir seni şöyle öldürebilir miyim? Hadi hadi hadi. Bu arada hasar yemiyor ya. Vallahi billahi <laughs> hasar yemiyor adam ya. Protection'da basmış bilmem kaç milyon. Protection dört falan herhalde. Keskinliği de var. Biz üç yiyoruz adamdan. Bu nasıl iş ya? Oğlum bir sal anla artık, zincir setim var yani, ne yapıyor olabilirim zincir setle? Video çekiyoruz işte, sal be. Bu büyük ihtimalle bana geliyor. Aynen aynen bana geliyor şu an, görünmezlik içti. Böyle etrafa vurmak istiyorum açıkçası. Büyük ihtimalle görünmezlik içti. Şöyle vuralım. Bakalım. Yo, bizde de değil. O zaman base'ine geri döndü galiba. Tamam tamam güzel. Atalım bunları o zaman aşağı. Şunları atarken içim ne kadar acıyor biliyor musunuz? <laughs> Şimdi evet, orada görünmezlik içmemiş. Hadi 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 hadi, aşağı atabiliriz, aşağı atabiliriz, aşağı atabiliriz. Hadi hadi. Aşağı attık. Vallahi aşağı attık. Müthiş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Öncelikle sonuna kadar izleyip beni desteklediğin için teşekkür ederim. Ayrıca bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsan bir like bırakabilirsin. Ayrıca ekstra beni desteklemek istersen kanala abone olup bildirimleri açabilirsin. Ve hala yüz R C çekilişine katılmadıysan açıklamadaki linkten katılabilirsin. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.